Gergin anlar var.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından verilen, Tahkim Kurulu tarafından ise onanan teknik direktör Ümit Özat'a verilen yedi maçlık ceza sona erdi.
Yardımcı hakem, dördüncü hakem
Türk futbol tarihinde son yılların en büyük teknik direktör cezası olarak gösterilen yedi haftalık men cezası Samsunspor karşılaşmasıyla birlikte sona erdi.
Ümit Özat sahanın içerisinde oyuncularını kenara gelmemeleri yönünde de uyarıyor. Ve
En son on yedinci haftada oynanan Antalyaspor maçında yedek kulübesinde bulunan ve o maçtan sonra sırasıyla Osmanlıspor, Karşıyaka, Şanlıurfaspor, Orduspor, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor ve Manisaspor maçlarında takımını tribünden yöneten teknik direktör Ümit Özat'a verilen ceza Samsunspor maçının bitiş düdüğü ile tamamlandı.
Ümit Hoca sanıyorum tribüne gönderildi. Maçın hakemiyle de bu diyalog içerisinde Ümit Özat. Yardımcı hakem bir hayli tepkili.
Ümit Özat'ın cezası nedeniyle tribünden takip ettiği bu maçlarda Elazığspor bir galibiyet, iki beraberlik, dört de yenilgi alarak sadece beş puan toplayabildi.
Antalyaspor tribünlerinden de Ümit Özat'a bir tepki var.
Sahasında Şanlıurfaspor ve Samsunspor ile berabere kalan Bordo Beyazlılar, deplasmanda Orduspor karşısında farklı kazanmış, Osmanlıspor, Karşıyaka, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor ve Manisaspor'u ise yenilmekten kurtulamamıştı.
Tabii kulübeye uçak gelecek, geçemeyecek ve tribüne gidene kadar da Tolga Özkalfa mücadeleyi tekrar hareketlendirmeyecek.
Genç teknik adam ligin yirmi beşinci haftasında deplasmanda oynanacak Adana Demirspor maçında takımın başında saha kenarındaki yerini alabilecek.
Tribünden bir video şeklinde bir itirazda bulundu. Sonra yardımcı Ümit Özat'ın
Öte yandan Samsunspor maçında cezası nedeniyle forma giyemeyen Elazığspor'un tecrübeli futbolcusu İzzet Yıldırım da görev verilmesi halinde Adana Demirspor maçında on birde kendisine yer bulabilecek.